Peki kariyerinde de, e, yani çok başarılı bir noktaya geldin ama ben hep şunu düşünüyorum. Şimdi sahnedeyiz. Ben çıkmadan önce Sıla'ya da söylüyordum. Hani ben buraya her çıkışımda heyecanlanarak çıkıyorum. Bence o heyecan hiç geçmiyor. Bilmiyorum senin için nasıl yani.
Geçmesin zaten.
<laughs> Evet ve hem bir mutluluk hem bir heyecan. Bittiğindeki o, o güzel duygular gerçekten hani paha biçilemez bir şey ama zor da bir şey bence. Hani özellikle senin yaptığın iş güvenli alanından çıkabilmeyi, cesur olabilmeyi gerektiren bir şey. Hani şöyle bir söylem var, severim de çok, uçmayı öğrenen kuş, düşmeye cesaret eden kuştur diye. Çok seviyorum. Hani o adımı atarsan ancak uçup uçamadığını görebilirsin. Çünkü ama çoğumuz o işte o düşüşten korktuğumuz için hiçbir zaman cesaret edemiyoruz buna. E sen bu kariyerle o konfor alanından çıkabilmiş bir insansın tabii. Ve yani o güvenli alana yaslanmadın. Seni böyle göz önünde olmaya, farklı olmaya, yani böyle parıltılı bir iş yapmaya iten şey neydi? Yani neden bugün bu kariyere sahipsin sence? İçinden gelen o dürtü neydi?
Kendim yüzümden yani, başka bir açıklaması olamaz. Çok istediğim için, vaktiyle heves olan e, aslında melekenin e, sonradan gerçekten meleke olduğunu görüp e, ve bunun üstüne gittiğim için, çalıştığım için, buna emek harcadığım için, gayret sarf ettiğim için ve çalışmaktan vazgeçmediğim için, merak etmekten vazgeçmediğim için aslında teşekkür ederim e, bu güzel sözler için. Ama e, bu bütün hadise zaten bu kuvvetli tutku, kuvvetli aşktır. E, ve en önemlisi tabii ki bunun ardına sığınmaksızın uzunca çalışmaktır. Saat hesaplamadan yani. Uzun koşulacak bir şeydir. Çünkü başarılı olmak çok kolaydır ancak başarılı kalmak çok zordur. Başarılı kalmak için de her zaman e, hem çağdaş kalmak, uygar olmak hem de ne olup ne bittiğini e, takip etmeyi bırakmamak icap eder. E, bu sanırım. Bir de bir yerden sonra bir haysiyet konusu oluyor bu.
<laughs> En zoru zaten o başarıyı sürdürebilmek.
<laughs>
Yoksa şimdi, hele şimdi herkes hani o on beş dakikalık e, ün herkese rast gelebiliyor.
Bir.
<laughs> Evet.
<laughs>
O yüzden ama onu devam ettirmek bence gerçek başarı. İstikrar lazım, azim lazım, e, gerçekten bir yetenek lazım. Hani o, çok adanmışlık lazım bunun için bence.
Evet.
Ve o konuda da özel bir insanda gerçekten o yeteneğe de sahip olmak lazım. En azından çoğu kişi için böyle söylüyorum. Tabii ayrı tuttuklarım var ama aşk demişken, mesleğe bağlı aşk demişken, bence şarkılarında aşkı, o tutkuyu çok güzel hissettiriyorsun. Yani e, sadece böyle duygusal hayatında demiyorum, işini de aşkla yapan bir insan olduğun çok belli zaten bugün geldiğin yerde. Ben de onu sormak istiyorum aslında. Hani gerçekten içinden böyle mi diye sormayacağım. Çünkü zaten demin de söyledim ve bunu hissedebiliyorum ama sence görünenin ötesinde aşkın manası nedir?
Tasavvuf mu? <laughs> Sadece aşkın gölgesine sığınarak ve aşka inandığınızı söyleyerek bir şeyleri halletmeniz mümkün değil. Bir şeyi aşkla yaparken de. Aşkla yapmak demek gerçekten saatlerinizi harcayarak, gerçekten hedefinizi koyarak, gerçekten çokça fazla bunun hakkında yapılması gereken bir sürü şey yaparak bunun peşinde koşmak demek. Ee, manasınca aşk her zaman bu olacaktır. Bunu her tarafa çevirebilirsiniz bu arada, gönlünüzce.